Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. on altı yirmi iki Mart haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, evet bu hafta yirmi Mart'a kadar Güneş Balık burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Geçtiğimiz hafta meydana gelen dolunay nedeniyle bu hafta yine biraz daha karmaşık, e, duygusal etkiler altında olabiliriz. Ayın ışığı küçülen fazla olacak. E, aslında Merkür de düzeldi. Bu haftadan itibaren hızlandı. E, ve hani geçtiğimiz hafta karışık mevzular varsa, hayatınızda çözümleyemediğiniz, kararsız kaldığınız konular varsa bunları bu hafta daha rahat ele alabilirsiniz. Çözüm yolları bulabilirsiniz. E, seyahatlerle ilgili bir konu olabilir. Örneğin eğitim hayatınızla ilgili bir konu olabilir ya da yakınlarınız, akrabalarınızla ilgili konular olabilir. Mars Oğlak Burcu'nda bu hafta boyunca de, e, hareketini sürdürüyor ve e, Perşembeden itibaren artık Mars Jüpiter'le de birleşecek. Mars-Jüpiter birleşimi e, ilişkilerle ilgili alanda çok yoğun bir enerji ortaya çıkaracak. Aslında bir yandan e, burada motivasyonunuzu da arttırıyor. Yeni ilişkiler kurma ya da süregelen ilişkilerinizdeki hareketliliği arttırırken belki kısıtlandığınız ya da engellendiğiniz konular varsa ya da zorlandığınız, hani çözüm bekleyen konular varsa ilişkilerinizle ilgili, şimdi burada biraz daha efor sarf ederek en azından çözüm yolları bulma alanında e, olasılıkları arttırabiliriz. E, bazı fırsatlar, şanslar da gelebilir tabii. İlişkiler, evlilikle konu, ilgili konular ya da eşinizle, partnerinizle ilgili konular enerjisel anlamda çok daha fazla güçleniyor, özellikle hafta ortasından itibaren. Evet, pazartesi günü Ay Yay burcunda, pazartesi günü ayın yaydan geçişi sevgili yengeçler, günlük hayatınızda biraz vurgu, vurgu yapıyor. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlık konusunda hassasiyetler olabilir. Genel bağışıklık sisteminize lütfen dikkat edin. Güçlendirin kendinizi. Zayıf alanlarınız varsa e, örneğin vitamin destekleri alabilirsiniz. Biraz daha dinlenmeniz gerekiyorsa dinlenebilirsiniz. E, ihmal etmemek gerekiyor genel sağlıkla ilgili konuları. Pazartesi akşam saatlerinden itibaren Ay Oğlak Burcu'na geçecek. Perşembe sabahına kadar. Özellikle Salı ve Çarşamba burada öne çıkıyor. Ay Oğlak'tan geçerken Oğlak Burcu'ndaki birçok gezegenle de açı yapacağı için e, evli olanlar evlilik dinamikleriyle ilgili, hani eşleriyle ilgili konularda çok fazla e, gündemleri olabilir. İşbirlikleri, ortaklıklarla ilgili konularda çok yine aktif olabilirsiniz ama biraz tabii ki çatışmalar da olabilir. Mücadeleler de olabilir. Bakın Mars halen daha karşıt burcunuzda. Burada e, rakiplerinize dikkat edin. Açık düşmanlıklara karşı temkinli olun. E, bazı anlaşmazlıklar süregelen ilişkilerinizde artabilir, çatışmalar olabilir. E, tüm bunlara hafta boyunca dikkat etmemiz gerekiyor. Perşembe ve Cuma Ay Kova burcunda olacak. Bu iki gün daha çok ilgimiz e, maddi konulara yönelirken bazen zorunlu harcamalar olabilir, ödemeler olabilir, fatura işleri olabilir ya da hani eşimizle, partnerimizle paylaştığımız E, ortaklı gelirler, giderler, kaynaklar olabilir. Şimdi Ay Kova'dan geçerken para konularımızı gündemimize getiriyor. Evet, tabii stresler de oluşabilir. Beklenmedik bazı sürprizlere özellikle perşembe öğle saatlerinde dikkat edin. Hani beklemediğimiz durumlar, beklemediğimiz ya da gözden kaçan bir ödeme bir, ya da e, planda olmayan bir harcama. Bunlar perşembe günü özellikle gündemimizde olabilir. Ve yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. İlkbahar başlıyor artık. Artık yeni enerjiler var, taze enerjiler gündemimizde ve sizin için de Güneş'in yirmi Mart'tan itibaren bir ay boyunca haritanızın kariyer evinde parlayacak olması, önümüzdeki hafta doğacak Koç yeni ayıyla da beraber artık geleceğinize dair bazı yeni hedefler, planlar oluşturduğunuz, hatta iş kariyer konularında bazı yeni girişimler için olasılıkların da gündeme gelebileceğini işaret ediyor sevgili yengeçler. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.